Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız bir Temmuz ve on bir Temmuz arası, yani on günlük açılım yapacağım. Evet, yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım on gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İki tane kart birden geldi. Bakalım mı hepsine? Kılıç dörtlüsü, kupa ası ve kupa sekizlisi. Üç tane birden gelmiş. Yıldız kartı, kupa dokuzlusu, İmparatoriçe, değnek dörtlüsü, parası, aslan adam ve son olarak son kartımız Aşıklar kartı. Evet sevgili boğa burçları, kartlarınıza bakacağım. Şimdi bu, e, bu on günlük zaman dilimi içerisinde siz sanki, e, sanki böyle bir şeye niyetlenmişsiniz ve elimden geleni de yaptım. E, sözümün arkasında durdum veya da hani yapabileceğim her şeyi yaptım dediğiniz bir beklemedesiniz. Belki her yere form doldurdunuz, bir iş başvurusunda bulundunuz, hani, e, dönüş bekliyorsunuzdur. Veya da bir ilişki için yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınızdır, bir bekleyiş içerisindesiniz. İşte burada ilahi sistem bu dualarınıza, bu yaptığınızın, çabalarınızın e, sanki mükafatlandırıyor gibi bir el değiyor sevgili izleyicilerim. İlahi sistemin sizin dualarınıza el değdiği gözüküyor. Belki bir hayaliniz vardı ya da bu niyet ettiğiniz, dua ettiğiniz, o hayal ettiğiniz her neyse işte o yardımla hayalinize doğru gidiyorsunuz gözüküyor. Bir birliktelik midir, evlilik midir, iş kurmak, kariyer veya da başka başka şeydir. Belki de bazılarınız bebek de istiyor olabilirsiniz. Burada çünkü bebek haberi de gözüküyor. Ee, şimdi burada bu on gün içerisinde O hayal ettiğiniz her neyse o kadar şanslısınız ki dileğiniz kabul olmuş. İlahi sisteminde dengeyi sağlamasıyla, el değmesiyle dengeyi sağlayacaksınız gibi gözüküyor. Hayatınız bir dengeye geliyor sevgili izleyicilerim. Artık insanlarla da belki alma verme dengesini koruyorsunuzdur. Belki hayatınızla ilgili ne yaptıysanız artık karşılığını alarak kendiniz bir toparlayıp kendinizi dengeye getiriyor olabilirsiniz. Şimdi bir huzurunuz yerine gelecek, bir keyfiniz yerine gelecek. Artık biraz derin nefes alıp arkaya yaslanma zamanı geldi dediğiniz ve bunu göreceğiniz bir günler geçireceksiniz. Ee, burada şimdi sevgili izleyicilerim, ya siz ya da sizden saklanan bir şey var olabilir. İşte bu haberi de sanki e, bu sıralar bu zaman diliminde alabilirsiniz gibi gözüküyor. Bu sırla birlikte bir parlama var sizde. Ya siz kendi sırrınızı ortaya dökeceksiniz, kendi kendinizi parlatacaksınız ya da birinin ortaya çıkmasıyla, sırrını açıklamasıyla belki de bu şekilde parlayabilirsiniz. Bu ne olabilir diye bakmak istediğimde şimdi hani bu zamana kadar gizli saklı eğitim alıyorsunuzdur. Hani herkese söylememişsinizdir. Şimdi artık hazırsınızdır ve artık hazır olduğunuz o her neyse kendinize hazır hissettiğiniz artık onun e, başlangıcını yapıp ve etrafta sizi görenler hayranlıkla izleyecek olabilir. Yani burada kendi kendinize yaptığınız bir şeyi kimseye söylemeden artık kendinizi meydana bırakabilirsiniz. Gözler önüne çıkabilirsiniz. Burada o kadar parlayacaksınız ki bir şeyleri parladığını, hani bir şeyler yaptığınız ve o işte parladığınız tamam ama burada görünür olmanız, harika bir konuşmacı olmanız, konuştuklarınızın herkese geçirmek, konuştuklarınızı herkese güzel güzel anlatması, anlamanızı, sizin anlatmanız veya karşı taraftakileri sizin eğer bir şey iletmek veya da bir şey anlatmak ya da nasıl desem bunu, hani benim sözümü dinlemiyorlar, beni hiç dikkate almıyorlar dediğiniz birileriyseniz burada hiç kimse öyle bir şey düşünmeyecek. Her dediğiniz kelimeyi, ağzınızdan çıkan kelimelere bakacaklar. Ne istiyorsanız yapılacak gibi gözüküyor. Bu ilişkide de olabilir, iş konusunda da olabilir. Ağzınızdan çıkan her şeye çok dikkat edin sevgili izleyicilerim. Sizin her kelimenize bakacak ve yerine getirmek için çabalayacak kişiler olacak bu zaman diliminde. Şimdi burada aileyle ilgili veya aile olmakla ilgili bir söz konusu var. Burada ailenizde belki parlayabilirsiniz. Ailenizde bir bolluk bereket var. Belki çocukların, çocuğun, bir bebeğin haberiyle belki bir sevindirici haber olabilir ya da hani çocuklarınızın güzel haberlerini de alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler de olabilir.
Burada ailenizle ilgili çok güzel bir fırsat da var gibi gözüküyor. O fırsatı değerlendireceksiniz ama uzun uzun bir düşüneceksiniz. Şimdi burada iki tane çocuk gözüküyor sevgili izleyicilerim. Daha çok kız çocuğu veya hayatınızda kız çocuklarınız varsa burada belki bazılarınızın düğünü olabilir. Bazılarınız kız çocuklarınızın aşık olduğunu duyabilirsiniz. Veya birlikte olduğu birisi vardır. Ee, hani arkadaştır şu an. Onun e, size bir sırrını anlatabilir. Böyle bir şeylerle de karşılaşabilirsiniz gibi gözüküyor. Güzel bir fırsat. Bunu değerlendireceğini görebilirsiniz. Veya kızınızın gebe olduğunu, evli olan kızlarınız varsa beni izleyen sevgili izleyicilerim. Veya da sizsinizdir belki bu kız çocuğu. Ya da sizin erkek izleyicilerim, eşleriniz de olabilir. Evliyseniz, eşinizin bir bebek beklemesini istiyorsanız, tedavi görüyorsa burada güzel de bir gelişmeler var gibi gözüküyor. Burada e, bir dokuz aylık bir zaman dilimi de vermiş. Belki dokuz ay sonra böyle güzel bir bebeğinizi kucağınıza alıp sevme ihtimaliniz yüksek gibi gözüküyor. Şimdi her ne yapacaksanız güzel bir fırsat geliyor. Bu fırsatı aşkla yapacağınız, severek yapacağınız, ayaklarınızı yerden kesecek güzel bir teklif de olabilir. Veya aileyle birlikte yapacağınız bir iştir. Aklınıza güzel bir fikir gelmiştir. Bunu ailenizde sevdiğiniz bir insanla yapmak, eşinizle yapmak, böyle keyif verecek keyifli bir ortam oluşturacağınız ve bu e, ortamında tadını çıkartacaksınız gibi gözüküyor. Hani böyle e, nasıl desem, evde çalışanlarınız varsa eşinizi de sanki çalışma alanına katıp birlikte daha keyifli vakitler geçireceksiniz gibi gözüküyor. Burada eşleriniz sizin gibi boğa burcu olabilir, terazi burcu olabilir, kova burcu ve bir de ikizler burcu çıkmış. Bu burçlardan birisi ise birlikte sanki güzel keyifli zamanlar geçireceksiniz gibi sevgili boğalar. Şimdi e, bilinçaltınıza bakacaktım ama sağlık konusunda e, burada diyetisyene gidebilirsiniz. Bir diyet yapmak, bir e, rejim yapmak, spor yapmak veya da bir estetik ameliyat, güzelleşmek, kendinizi parlatmak, belki bir kuaföre gidip sadece cildinizi parlatmak isteyebilirsiniz. Hani böyle bir cilt yenilemesi, tazelemesi, güzelleşmek isteyebilirsiniz veya da saç sakal rengi değiştirebilirsiniz, imajı değiştirebilirsiniz, şeklini değiştirebilirsiniz. Yani böyle bir sanki bir değişiklik var gibi gözüküyor. Başka da öyle bir sorun yok gibi ama dediğim gibi bebek tedavisiyle de ilgili güzel olumlu haberler de alabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili boğalar. Şimdi bakalım bilinçaltınızda neler varmış diye.
Merak. Birisini çok merak ediyorsunuz. O kadar çok merak ediyorsunuz ki. Kasırga, geçmişin izleri ve bir de son olarak vazgeçmek. Evet sevgili boğa burçları, burada bilinçaltınıza bakmak istediğimde böyle stokladığınız birisi var. Merak ediyorsunuz, izliyorsunuz, acaba neler yapıyor? Yani e, kiminle, neler yapıyor, nasıl diye belki böyle bir tartışma da yaşamış olduğunuz birisidir. Ya da bir anda ne olduğunu anlamadan bir iletişimi kesmiş de olabilirsiniz. Geçmişten birisi. Yani bu on günlük zaman dilimi içerisinde bu konular biraz daha sanki gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Ama burada e, merak etseniz de sanki artık bir şeylerden vazgeçmenizin gerektiğini veya da takip etmekten veya izlemekten, stoklamaktan vazgeçeceğiniz gibi gözüküyor. Artık hani geçmiş geçmişte kaldı diye bir şeyleri kabulleneceğiniz, her ne kadar özleseniz de geçmişte bir şeyleri özlediğiniz bir şeyleri böyle bir hani aklınızdan geçir, geçireceksiniz ama yani yapacak bir şey yok. Her ne kadar özlesem de geçmişteki bazı konuları yani vazgeçmeyi de bilmem gerekiyor dediğiniz ve vazgeçeceğiniz gözüküyor. Yani bir şeyler yapamıyorsam en azından vazgeçmeliyim dediğiniz bir durum var. Şimdi duygusal hayatınıza bakmak istiyorum. Duygusal hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilir? Bize bir öngörüde bulunsun kartlarımız. Affetmek. Şimdi demek ki evet, labirent çıktı, şifacı, güzel kartlar çıktı ve pusula. Sevgili boğalar, burada bir affetmek konusu var. Belki kendinizi affetmek istiyorsunuz. Belki de şu merak ettiğiniz birisi belki sizin canınızı çok sıkmıştır veya canınızı yakan bir olay olmuştur veya da bir kavga olmuştur. Çünkü burada kasırga diyor. İşte burada sanki artık bir affetmeye karar vermiş gibi duruyorsunuz ama çünkü dönüyorum dolaşıyorum aynı duruma geri geliyorum dediğiniz, o labirentten çıkamıyorum dediğiniz enerjilerdesiniz adeta. Evet, sizin için böyle duygusal hayatınızdaki karmaşaların bittiği gözüküyor burada. O, o hani aynı şeyleri yaşamaktan, o labirentten çıktığınız ve artık şifayı bulduğunuz gözüküyor. Şimdi kendinize yeni bir yön, kendi, yani yeni bir yön, yeni bir hedef belirleme zamanının geldiği gözüküyor.
Şimdi burada e, belki sizin istemediğiniz bir durum oldu. Bir tartışma, bir kavga ya da e, yani kendinizi bir şeylere de zorlamış olabilirsiniz burada. Her neyse burada affettikten sonra o işin içinden çıkıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hani keşke yapmasaydım diye kendinizi yiyip bitirdiyseniz bir şeylerden ya da birisini affedemiyorsunuzdur. İşte artık ondan e, affetme zamanı geldi. Onu da kendimi de affediyorum diyebilirsiniz. Ya da kendinizi affediyorsunuzdur yaşadığınız olaylardan dolayı. Kendime bunu nasıl yaptım diye kendinize kızıyorsanız işte bunun bittikten sonra o çıkış yolunu bulacaksınız gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun sevgili izleyicilerim, artık iyileştiğiniz için hakikati görüyorsunuz. Hakikatin farkına varıyorsunuz ve kendinize gerçekçi bir şekilde bir yön belirlediğiniz gözüküyor. Hani böyle şöyle mi olsaydı böyle mi olsaydı değil. Gerçekten de yaşadığınız olayların içerisinde bulunduğunuz her ne durum ve koşullarınız, şartlarınız her neyse işte burada gerçekçi bir yaklaşımla kendinize yepyeni bir sayfada açabilirsiniz. Belki duygusal hayatınızla ilgili yeni bir sayfada açacak olabilirsiniz bazılarınız. Şimdi bakalım iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilirmiş? Kartlarımıza bir soralım. Ateş Şövalyesi, Hayalci ve bir de şuradan alalım. Ay kartı. Evet sevgili boğalar. Burada e, hayalinize doğru iş, meslek, kariyer hayatınızda hayalinize doğru gittiğiniz gözüküyor. Ama burada bir anda olacak her şey. Çok ani gerçekleşecek bir olay var. Burada e, belki hayalinizin teklifi geliyor. Belki hayallerinize doğru götürecek bir iş. Burada şu da vardır. Burada bir kart daha vardı. Yani burada demek ki bir yere doğru arkanızı dönüp gidiyordunuz. Demek ki hayalinize doğru gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Burada e, beklediğiniz bir haber olabilir. Siz artık kendinizi hazır hissediyor olabilirsiniz. Siz teklifle de gidebilirsiniz ama burada hayalinize doğru bir anda bir manevra yapıp gittiğiniz gözüküyor. Ama burada diyor ki kartlarımız her şeye dikkatlice düşün. Bir anda çünkü e, bir hevesle kalkacaksın. Hevesle birlikte kalktığın zaman böyle korkularınla e, yüzleşebilirsin diyor. Hani korktuklarınız başınıza gelebilir. O yüzden iyice oturun, düşünün, temkinli davranın diyor. Zaten siz sevgili boğalar her şeyi temkinli davranırsınız ama burada ilk önce korkularınızı bir aşın diyor.
Şimdi şu var korkularınızda. Hani yolumu, önümü görebilecek miyim? Önümü görebiliyor muyum? Karşıma kimler çıkar? Kimlerle, e, hani kimlerle mücadele veririm diye biraz korkularınız var. İşte bu korkularınızı bir yenin, bir atın. E, her şeye karşı dayanıklı olduğunuzun farkına varın diyor ve hayallerinize o şekilde gidin. Eğer ki hani bu korkularınızla yüzleşemiyorsanız mutlaka bir e, nasıl desem, burada ya bir dostunuz ya çok güvendiğiniz birisi, ona mutlaka bazı fikirlerinizi söyleyin diyor. Hani size ihanet etmeyecek birisi burada. Çünkü bir işinizle ilgili çok güzel bir sıçrama yaşayacaksınız. Böyle hayalinizi gerçekleştirmek istediğiniz, böyle hayalinizi e, hayalinizi paylaşabileceğiniz birisi olsun ki hayallerinizi de almasınlar tabii ki. Burada zaten hisleriniz çok kuvvetli. Hatta rüyalarınız bile çıkabilir. Burada rüyalarınıza bile çok dikkat edin. İş konusunda sizin sıkışıp kaldığınız bir konuda haberci rüyalarla size sanki yol gösterilecek. Ya da dediğim gibi bir arkadaşınız, bir dostunuz, yapacağınız işi bilen bir kişi, burada çok samimi olarak gördüğünüz, destek alabileceğini bildiğiniz birisine biraz böyle çıtlatırsanız, anlatırsanız o size çok güzel bir destek bulunacak gibi gözüküyor. Yani böyle biri var gözüküyor hayatınızda. Belki de annenize konuşacaksınızdır. Hani anne karşılıksız sever ve evlatlarını her zaman için destekler, korur ya. E, o da o işi yapıyorsa tabii ki, ya da hani tıkanıp kalmış oluyoruz, bazen düşünemiyoruz. Burada bir şekilde sevgili izleyicilerim, e, birisinin varlığı gözüküyor. Onun sizin sanki e, biraz yönlendirecek gibi gözüküyor. Çok güzel hayaliniz var fakat ayağınız biraz böyle yere tam sağlam basmıyor gibi. Bir anda böyle ya öfkeyle ya da bir anda e, aklınıza gelen fikirle hemen çıkmak isteyeceksiniz. O işi yapmak isteyeceksiniz. İşte burada mutlaka diyor ayağını yere sağlam bas veya işinizi sağlamlaştıracağınız birisinden tavsiye ve destek almayı ihmal etmeyin demiş. Çünkü heyecandan hiçbir şey gözünüz görmeyecek gibi adeta sevgili boğalar. Evet, işleriniz rast gelsin diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Her ne yapıyorsanız mutlulukla, sevinçle, huzurla olsun sevgili boğalar. Evet, sizler de beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarla beni desteklemeyi unutmayın. Anlaştık mı? Şimdiden çok teşekkür ediyorum kanalıma ve bana destek sağladığınız için, hem de moral ve motivasyon sağladığınız için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.